Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi dışarıdan geldim. Bir kısa bir video çekeyim dedim. Spontane olsun. Ee, son zamanlarda yaşadığım birkaç şey bana ee, prensiplerimde ee, ve yaşam yaşama bakış açımın ne kadar doğru olduğunu gösterdi. O yüzden bunu size aktarmak istedim. Ee, hayattan veya kadınlardan ne istediğinizi bileceksiniz. Bu kadar basit. Tamam mı? Kimse için prensiplerinizden, doğru bildiklerinizden ee, vazgeçmeyin arkadaşlar. Bu bu kadar basit. Zorluklar olacaktır. Ee, üzüntüler olacaktır. Sıkıldığınız zamanlar olacaktır. Kendinizden ee, şüphe duyduğunuz zamanlar olacaktır. Fakat doğru bildiklerinizden sakın ha kaçmayın arkadaşlar. Ben bunu yaşadığım birçok şeyde fark ettim. Ee, her rüzgarın şeyine nedir o kapılmayın. Her rüzgarın e, peşinden gitmeyin. Doğrularınızı çıkarın. Tabii ki akıllıca, mantıklı mantıklı olarak düşünüp ve nasıl birisi olduğunuzu görün ve bunu doğrularla e, beraber analize edin ve bir karakter çıkarın kendinize. Öyle. Bugün böyleyim, yarın böyleyim. Tabii ki kendinizi geliştirin. Geliştirmeyin demiyorum. Ama yüzden ona inmeyin, ondan yüze çıkmayın. Bu kadar basit. Kadınlar konusunda da öyle. Nasıl bir kadın istediğinizi, hayatta ne istediğinizi bilirseniz, nasıl bir kadın istediğinizi de bilirsiniz. Ona göre hayatta yürümeye devam edin. Ona göre kadınlar konusunda taviz vermeyin. Ee, bir sürü yorum alıyorum. İşte e, abi haklısın da kadın bir kadınla olsa daha iyi olur. Daha iyi olabilir. Olmaz demiyorum. Ama bir kadınla olacak diye doğrularınızı değiştirmeyin. Karakterinizi değiştirmeyin. Anlıyor musunuz demek istediğimi? E, olmuyor. Biraz daha ya, küçük oynamalar yapabilirsiniz. Tabii ben şey demiyorum. Yani sonuçta kendinizi bulmanız gerekiyor. Hemen de bulamayabilirsiniz. Ama ama böyle büyük oynamalarla e, ya ben Buradan gidiyorum ama olmadı, hemen öbür tarafa geçeyim. Hayır kardeşim. Tamam mı? Yavaş yavaş bulacaksınız yolunuzu ve dediğim gibi başkalarının yolundan gitmek zorunda değilsiniz. Mutlu olduğunuz yoldan gidin, mutlu olduğunuz kadınlarla beraber olun. İşte dünyada böyle, dünya değişmiş, kıl olmuş. Beni ilgilendirmiyor. Dünya hep değişiyor. Ben aşağı yukarı hep aynıyım. Tabii ki kendimi geliştiriyorum. Yanlışlarımı düzeltiyorum. Tamam mı? Ama böyle ondan yüze çıkmıyorum. Yüzden ona inmiyorum. Anlıyor musunuz? Yani rütuşları yapıyorum. Yoluma hala devam ediyorum. Diyorum ki bu benim doğru bildiğim, bu doğrudur diyorum ve o yoldan devam ediyorum. Ne olursa olsun. He, o yolda yanlışları gördüm. Tabii ki, tabii ki düzeltmeye çalışıyorum. Ve e, daha doğruyu bulmaya çalışıyorum. Ama e, birden değişip her şeyi başkalarından gör, gördünüz, aa o mutlu oluyor. Siz mutlu olmak zorunda değilsiniz. Şeyde de vardır bu. Sağlık olayında da. Abi şu ilacı aldım, e sen de al. E olmaz kardeşim. Senin D N A'nla onun D N A'sı bir değil. Aa, ben şunu yaptım, sağlıklı oldum. E, olmuyor, o kadar kolay değil. Bunu belli bir yaşa geldi, geldiğinizde de göreceksiniz. Abi bunu yap, illaki yap bunu. Bak göreceksiniz. E, denersin. Denersin, tamam mı? E, bakarsın olmuyor. Mutlu değilsin. Dersin ki okey, olmuyor. O zaman, o zaman yolunu değiştirirsin. Ama başkalarına göre değişiklikler yapıp orada ısrar etmek bence doğru değil. Tamam mı? Ben de size belli şeyleri veriyorum. Tamam mı? Bu herkes farklı. Herkes farklı. Eğer, eğer verdiğim şeylerden mutlu olmuyorsanız yapmayın kardeşim. Denediğiniz olmadı, yapmayın. Ama ee, kadınlarla ondan sonra hala mutlu olamıyorsanız, hala ağlıyorsunuz, hala şikayet ediyorsanız e, kendinizi değiştirmek zorundasınız. Yani bir farkındalık, deneme yanılma yöntemi her zaman olmak zorunda. Ama ee, Yolunuzu yavaş yavaş bulmak zorundasınız. Ve bulduğunuz zaman o yavaş yavaş olduğundan öyle iki günde yolunuzu değiştirmezsiniz. Ha, sağa kaçarsınız, sola kaçarsınız ama hala o yolda gidersiniz. Ne bileyim, sağ kaldırımdan gidersiniz ama e, sol kaldırımdan gitmezsiniz, sağ kaldırımdan gidersiniz. Sol, sağ kaldırımdan gitmezsiniz, sol kaldırımdan gidersiniz. Anlıyor musunuz? Ama başka yola sapmazsınız. O yüzden e, hayatta hayatta kendinize sağlam bir yol belirleyin. Oradan yavaş yavaş devam edin ve insanların sizi kolayca değiştirmesine izin vermeyin. Tabii ki, tabii ki dinleyin, öğrenin, e, deneyin ama mutlu değilseniz, e, bu siz, bunlar sizi mutlu etmiyorsa o yoldan, yani saptığınız yoldan devam edin arkadaşlar. Göreceksiniz ve, ve de sağlam olun. Sağlam, sağlam bir insan olun. Sağlam bir erkek olun. Sağlam, sağlam olduğunuzda belki bazı şeyleri kaybedeceksiniz ama çok daha iyi şeyler kazanacaksınız. Ve kendi yolunuzda mutlu olmasını öğrenmelisiniz. Ben kendi yolumda çok mutluyum. Bir sürü şey yazılıyor. Abi şöyle olsa böyle olsa, şöyle olsa böyle olsa dediğin şeyleri ben zaten yüz bin kez denedim. Tamam mı? Belki, belki şey yaptım. Dedim ki aa belki bu doğrudu dedim. Denedim ve doğru, bana göre doğru olmadıklarını, beni mutlu etmediklerini gördüm ve yolumda devam ediyorum. Ki doğru bir kadın gelir, doğru birisi gelir, problem değil. Ama sınırlarımı biliyorum. Nereye ineceğimi, nereye, nereye çıkacağımı çok iyi biliyorum. Kimse beni, kimse beni bu yoldan çıkaramaz. Tamam mı? O yüzden bunları size söyleyeyim dedim çünkü önemli şeyler. He. E, mutlu değilseniz o yolda, tamam mı? O zaman tabii ki alternatifler aramalısınız. En mutlu olduğunuz yoldan yürümelisiniz. Ben bu yolda mutlu olmasam bunda ısrar etmem. Başka şeyler denerim. Eğer başka bir şeyde daha mutlu oluyorsam ona yönelirim.
Ama mutsuzum. Hala bana insanlar, işte toplum diyor ki sen o yoldan yürü. E kardeşim mutsuzum. Niye o yoldan yürüyeyim ki? He, öbür yolda mutsuz olmuyor muyum? Oluyorum. Ama kendimim ve daha daha az mutsuz oluyorum. O yüzden bu yoldan yürüyorum. Neyse, çok yol oldu bu. Ama e, içimden geldi, spontane oldu. Ve sizinle tekrardan görüşmek güzel. Ee, bak ceketimi bile çıkarmamışım. Montumu bile çıkarmamışım. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.